Sevgili seyirciler, Uyan Türkiye'mde kısa bir reklam arasından sonra tekrar karşınızdayız. Gündeme bugün de konuğumuz bir üreticimizi aldık. Şalgam konusunda bizlere bilgi verecek. Sizler de şalgam suyu içenleriniz vardır. Şalgam suyundan belki hoşlanmayanlarınız da vardır. Şalgam suyunun faydalarını, ne, ne gibi hastalıklara ilacı vardır, bunları konuğumuza soracağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Kendinizi bir tanıtabilir misiniz efendim?
Tabii ki e, biz bin dokuz yüz doksan yedi senesinden beri Türkiye'de endüstriyel anlamda şalgam üreten ve Türkiye'de bugün ulusal marka olmuş e, şalgam e, pazarında da pazarın yüzde doksan beş pazar payına sahip üretici bir firmayız.
Evet.
Adana'da fabrikamız ve e, şalgamla alakalı gerçekten e, en son teknolojileri kullanarak e, ülkede bu içeceği milli içecek haline getirmiş durumdayız.
Neden Adana'da? Yani o bölgede hani sıcak ikliminden dolayı mı daha çok hep böyle şalgam üreticileri Adana'da oluyor? Bir özelliği var mı efendim?
Evet, evet. Şöyle, şalgam çok yüzyıllar öncesine ait o bölgenin, Çukurova bölgesinin e, yerel içeceği ve o bölge halkı tarafından çok ciddi anlamda tüketilen, her öğün tüketilen ve e, zevkle tüketilen bir ürün.
Evet.
Dolayısıyla o bölge yöre halkına has bir ürün olan e, içecek olduğu için Adana'da e, fabrika kurulmuş ve şirketin sahipleri de tabii Adanalı olduğu için Adana'da kurulmuş ve faaliyetine orada devam ediyor. Bugün kırk bin metrekare kapalı alanda e, şalgam üretimini gerçekleştiriyoruz.
Gerçekleştiriyorsunuz maşallah.
Tabii. Evet.
Ee, peki efendim, sağlıkta şalgam suyunun ne gibi faydaları var ve zararları da var mı? Mesela ben yanılmıyorsam hani tuzlu olduğu için bazı hastalar içemiyor, doktorlar söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Önce faydalarından bahseder misiniz? Çok faydaları vardır.
Faydalarından bahsedelim. Kesinlikle çok faydası var. Bir kere şalgamın ana ham maddesi mor havuç. Ve havuçta da A, B, C e, vitaminleri e, son derece fazla. E, göz sağlığına son derece faydalı bir ürün.
Göze faydalı.
Tabii göz sağlığına çok faydalı bir ürün. Aynı zamanda gribal enfeksiyona karşı ciddi anlamda tedbir niteliğinde, önleyici nitelikte bir ürün. E, mideleri çalıştıran, bağırsakları çalıştıran, mideye çok iyi gelen, karaciğere iyi gelen ve e, sindirimi kolaylaştıran bir ürün.
Evet.
E, bunun dışında e, şalgamla ilgili gerçekten işte bilim adamları, bilim uzmanları da çok ciddi araştırmalar yapıyorlar. E, ve yapılan her araştırmanın sonucunda şalgamın e, çok daha farklı faydaları e, ortaya çıkıyor. E, biz de bu sağlıklı içeceği ulusal anlamda, hatta ulusalın dışında dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Ve e, yaklaşık otuzun ülke, üzerinde ülkeye de bu ürünü ihraç ediyoruz.
Çok iyi.
Evet.
Peki efendim, e, şalgam suyunun Günde bir kişi kaç bardak içebilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şalgam nasıl ki diğer içecekleri günlük olarak her öğün tüketebiliyorsak, şalgamı da çok rahatlıkla her öğün tüketebiliriz.
Evet.
Yani bugün Çukurova'daki insanlar e, simitle bile e, şalgam içiyorlar. Simit yerken şalgam içiyorlar.
Evet.
Sabah kahvaltıda da şalgam içiyorlar.
Açlığı kapatıyor mu? Mesela öyle söylüyor uzmanlar. Şalgam suyu mesela aç olduğunuz zaman e, rahatlatır ve hatta neredeyse yatmaya yakın yarı açlığı hissedebiliyor.
Evet, şöyle çok ağır yemekler yedin, yenildiği zaman öğlen veya akşam e, saatlerinde e, çok ağır yemekler yen, yen, yendiği zaman bunu ciddi anlamda hazmettiriyor.
Evet.
Mideyi rahatlatıyor. O e, yemeği e, sanki çok fazla yememişsiniz gibi bir hisse kapılıyorsunuz.
Evet.
Ve hatta dediğiniz gibi yatmaya yakında yarı açlık hissi bile uyandırıyor.
Efendim?
Özellikle Ramazan ayında mesela e, insanların birden e, iftar zamanı e, besinleri yüklenmesiyle beraber şalgam tüketmesi onlara ciddi anlamda bir rahatlık sağlayacaktır.
Evet.
Midelerini en başta rahatlatacaktır.
Peki kaç yaşındaki çocuklar içmeye başlayabilir?
E, aslında e, bugün veliler şalgamın gerçekten bu kadar faydalarını e, öğrendikçe çocuklarına e, bu anlamda şalgam tüketmelerini de öneriyorlar. Ve dolayısıyla burada bir yaş sınırı yok.
Yani yedi yaşında bir çocuk içebilir mi?
E, kesinlikle içebilir.
Rahatsız olmaz mı efendim?
Hiçbir şekilde rahatsız olmaz. İçerisinde tuzdan bahsettiniz. Tuz miktarı aslında çok fazla bir oran değildir.
Değil mi?
Hatta biz şirket olarak bu miktarı çok minimize etmiş durumdayız.
Düşürdünüz.
Tabii düşürmüş durumdayız. Ve bir yemeğe konulan üç aşağı beş yukarı e, tuz miktarı kadardır şalgamın içerisindeki tuz.
Evet.
E, dolayısıyla e, çok rahatsız edici bir durumda değildir.
Türkiye'de yüzde doksan beş pazar payına sahibiz diyorsunuz.
Evet.
Böyle bir iddianız var.
Evet.
Peki şöyle bir istatistik yaptınız mı? Ee, bölgelere bakarak ülkemizde hangi bölge daha çok şalgam tüketiyor?
Şimdi batı bölgelerimiz, yok batı bölgelerimiz bir hayli tüketiyor.
Güneydoğu demeyin efendim. Batı bölgeleri.
Kesinlikle Ege bölgesi, Marmara bölgesi ciddi anlamda şalgam tüketen bölge.
Evet.
Biraz Karadeniz e, önceleri az tüketiyordu ama şimdi Karadeniz bölgesi de bu içeceğe çok ciddi anlamda alıştı. Ve özellikle balıkla beraber ciddi anlamda bu ürün tüketilmeye başlıyor.
Peki yurt dışına yüz otuz ülke dediniz.
otuz ülke, otuzun üzerinde, evet.
O pardon, e, affedersiniz.
Evet.
otuz ülke dediniz. Hangi ülkelere gönderiyorsunuz ve hangi ülkelerden daha çok talep var?
Özellikle Evet, özellikle Avrupa e, ihracat oranımızın yüzde yetmişini oluşturuyor.
Evet.
Bunun dışında Uzak Doğu, e, efendime söyleyeyim e, Kuzey Afrika, Amerika, e, Kanada, e, birçok ülkeye dediğimiz gibi e, gönderiyoruz ve e, iki bin on üçteki hedefimizde bu sayıyı ikiye hatta üçe çıkarmak ve gerçekten şalgamı bugün dünyanın bir içeceği haline getirmek.
Evet. Hmm, ciro ne kadar efendim yıllık?
Yıllık şu anda e, ciromuz e, altmış beş bin, e, altmış beş milyon civarında e, ama iki bin on üçteki hedefimiz bunu yüz yirmi milyon, yüz otuz milyon civarına taşımak.
Evet. Peki hangi hastalıklara mesela biraz daha açabilirseniz konuyu.
Hı hı.
Mesela hangi tür hastalık olanlar şalgam suyunu daha çok faydasını görebiliyor?
Evet.
Bir antibiyotik olarak geçiyor. Uzmanların söylediğini söylüyorum ben.
Şöyle, kışın düzenli olarak tüketildiği zaman e, Kesinlikle e, soğuk algınlığına karşı çok ciddi önleyici bir e, içecek. Yani düzenli içen bir kişi gribal enfeksiyonlardan uzaklaşıyor. E, efendime söyleyeyim e, yine e, Uzak Doğu'da, Çin'de SARS hastalığının geçmişte e, önlenmesine e, ciddi anlamda katkı sağlayan bir içecek olarak e, ortaya çıktı.
Evet.
E, bunun dışında e, işte sindirimi rahatlatması, e, bağırsakları çalıştırması, kabızlığı önlemesi, e, antioksidan özelliği e, faydaları arasında yer alan bir içecek.
Evet, ilginç bir içecek. Mesela yazın da içilebiliyor, kışın da. Değil mi?
Kesinlikle her mevsim, kesinlikle her mevsim tüketebilecek ve her öğün tüketilebilecek bir nitelikli bir ürün.
Yani bir insan iki mevsim, her mevsim içebiliyor.
Kesinlikle öyle.
E, yurt dışında yüzde kaç ihracatınız var?
Bizim toplam satışlarımızın yüzde otuz beşi civarında yurt dışına e, yapıyoruz. E, tabii ihracatımız yurt dışına e, yüzde otuz beş civarında, evet.
İhracatınızı. Yaz mı daha çok tüketiliyor, kışın mı?
E, böyle bir şey yok. E, yani hani e, açıkçası kışın da aynı seviyede, yazın da aynı seviyede tüketiliyor.
Yapmadınız istedim.
Özellikle soğuk içildiği zaman ürünün biraz daha lezzeti, tadı e, daha fazla ortaya çıkıyor.
Mesela ben kendim, mesela ben de çok severim şalgamı, e, şalgam e, içeceğini. Yalnız şey, e, acılı olanı, yani acısızsa tercih neden edilsin?
Evet.
Hep kendi kendime sorarım. Ya bir insan neden acısız şalgam içer?
Hı hı.
Siz böyle bir şey düşünüyor musunuz?
Tamamıyla, tamamıyla kişisel tercih ama sizin de dediğiniz gibi tabii bizim satışlarımızın yüzde yetmiş beşi acılı, yüzde yirmi yirmi beş civarı da acısız.
İçen de var mı? Yüzde.
Daha çok acılı tercih ediliyor.
Ya nasıl bir tat alabiliyor insan?
Aslında acısızda da e, acı dışında şalgamı biraz daha e, fark edebiliyorsunuz. Tadını biraz daha ön plana çıkarabiliyor acısız.
Hiç denemedim.
Evet.
Aslında bir denemek lazım.
Bir denemek lazım kesinlikle.
Acısız e, şalgamı, yani daha mı böyle şalgamın e, doğallığını görebiliyorsunuz, tadabiliyorsunuz?
Tabii tabii biraz daha tad ön plana çıkıyor. Acıda, acısız olan da onu biraz daha hissedebiliyorsunuz, fark edebiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
E, başka neler söylemek istersiniz efendim bu şalgam üretimiyle ilgili?
Ee, şöyle söyleyeyim, biz yerel bir içeceği bugün ulusal bir içecek haline getirdik ve gerçekten bu konuda firma olarak, şirket olarak üzerimize e, düşeni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz.
Sizi dinleyelim. Evet.
Bu içeceği e, ciddi anlamda sadece ulusal bir içecek değil, bir dünya içeceği haline getirmek istiyoruz. Dünyadaki her insanın e, çok rahatlıkla tüketebileceği, dışarıda, evde, işte yemek yerken, sokakta, restoranda, nerede olursa olsun tüketebileceği, her öğün tüketebileceği bir ürün haline getirmek istiyoruz. Bütün amacımız, bütün gayretimiz bu. Ve bunu da başarırsak ki bugün otuzun üzerinde bir ülkeye ihracat yaparken bunun bir kısmını başarmış durumdayız. Hedefimiz birçok ülkeye bunu, hatta dediğim gibi dünyaya tanıtmak. Bunu başarırsak gerçekten bu konuda üzerimize düşeni yapmış olacağız. Bu misyonu tamamlamış olacağız.
Yapmış olacak. Peki nasıl yapılıyor şalgam? Böyle izleyicilerimiz de merak ediyordur.
Evet.
Şalgam suyunu nasıl yapılıyor? Var mı tüyolarınız?
Şalgam suyu tabii. Şalgam suyu e, yaklaşık kırk günlük, kırk beş günlük bir fermantasyon süreci sonrası oluşan bir ürün. Ana ham maddesi mor havuç ve bulgurun mayalanmasıyla oluşuyor.
Evet.
E, Yaklaşık kırk günlük, kırk beş günlük süreçten sonra e, dinlenme tanklarından alınarak otomatik, e, full otomatik e, makinalarla dolumu gerçekleştiriliyor ve e, daha sonra e, el değmeden şişelenerek e, içmeye hazır bir duruma geliyor.
Evet. Kilo aldırıyor mu diyen izleyicilerimize cevabınız ne olur?
Bilakis kilo verdiriyor diyebiliriz. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi mideyi çok rahatlattığı, bağırsakları çok hızlı çalıştırdığı için, yediğinizi çok çabuk sindirebildiğiniz için kilo almadığınız gibi kilo vermeye de fayda sağlıyor bu anlamda.
Ciğerleri de temizliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
E, aç karnına içilebiliyor mu efendim şalgam?
Ee, aç karnına da içilebilir ama bir şeyler atıştırırken e, yem, içmek daha daha e, artık kebapla da sınırlı değil.
Genelde kebabın yanında oluyor değil mi efendim?
Biraz önce de söylediğim gibi balıkla çok güzel bir içecek. Dönerle e, hakeza çok güzel bir içecek. Yani sulu yemek, kuru yemek, et, tavuk, e, balık, bunların hepsiyle birebir örtüşen, hiçbirinde ayırt edilmeyecek, her zaman e, istenebilecek bir ürün.
Çok keyifli geçti sohbetimiz ama çok böyle hızlı konuşuyorsunuz da.
Evet.
Ama net, ben çok severim böyle net konuşanları.
Evet. Evet. Evet.
Böyle bazı siyasetçiler e, mikrofonu tutuyoruz işte bir başlıyorlar konuşmaya.
Hı hı.
Yani insanlar böyle net konuşmalı.
Evet.
İnsanların anlayabileceği. Beşiktaşlı mısınız bu arada?
Değilim ama.
<laughs> Bir Beşiktaş kravatıyla geldiniz.
<laughs> Evet, değilim. Değilim.
Evet, e, teşekkür ediyoruz.
Fenerbahçeliyim.
Güzel bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum. Evet.
E, işlerinizde başarılar diliyoruz.
Çok mersi.
Allah bol kazançlar versin.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Uyan Türkiyem işte böyle halkımızı ilgilendiren konular dedik. Şalgamı hepiniz merak ediyorsunuz, şalgam suyunu. Biz de bu sorulara cevap bulduk. Konuğumuzu getirdik. Bir şalgam üreticisini, çok iddialı. Türkiye'de diyor yüzde doksan beş biz üretiyoruz diyor. Biz de RTÜK kuralları gereği tabii ki firmanın ismini veremiyoruz sevgili seyirciler. Haberlerimize devam ediyoruz. Konuğumuzu göndereceğiz. Nilüfer.